Hepiniz hoş geldiniz. Kripto para camiasında güzel gelişmeler oluyor. Bitcoin'de yukarı yönlü hareketin ana sebeplerinden biri de bu. Lakin zaten Bitcoin 30 bin doların üzerinde bir süre kalması bize 36 bin dolar seviyesini getirecekti ki oraya doğru açılan bir pencere var. Onu da belirtmek isterim. Bugünkü güzel gelişmeler ne? Hatta son dakika diyebileceğimiz gelişme bunlar arkadaşlar. Bir, Bitcoin için bir sürü finans devi ETF onaylanması başvurusunda bulunmuştu SEC'e arkadaşlar. Şimdi bunlardan bir tanesi Amerika Birleşik Devletleri'nde SEC'e başvurulan ETF'lerden bir tanesi onaylandı. BitX diye geçiyor bu ETF'in ismi arkadaşlar. Kaldıraçlı ETF. Bunun onaylanması da piyasaya biraz daha moral verdi. Şu an Bitcoin'deki yükselişlere de bir nebze bunun etkisini görüyoruz. 2. Coinbase'e hakim yine Amerika Birleşik Devletleri'nde Coinbase borsasının biliyorsunuz sıkıntısı vardı, davası vardı. Yine bununla ilgili güzel bir karar çıktı. Coinbase lehine arkadaşlar. 2. Şimdi gelelim dev şirketlere arkadaşlar. Şimdi bunlar bu kadar Bitcoin'e yukarı vuruyorsa şimdi trilyonlarca dolar varlık fonu olan BlackRock beklemede arkadaşlar. Biliyorsunuz o da ETF'ini sunmuştu SEC'e. Eğer o onaylanırsa çok büyük gelişmeler olacak arkadaşlar. Takipte kalın. Böyle bir şey olunca da olmaya yakın ya da sızıntı haber olursa sizleri bilgilendirmeye devam edeceğim. Gelişmeleri sizlere aktarmaya devam edeceğim. Her ne olursa olsun seviliyorsunuz. Görüşürüz dostlar.